Hadi.
Bayram hadi.
Emekle halacığım, emekle.
Emekleyerek git hadi.
Böyle bir ablan gibi bak.
Onu yuvarladı. Mecburen yuvarlanacak.
Gidin ana.
Yuvarla.
<laughs>
Mecburen yuvarlanacak. <laughs> Hadi Bayram.
Çıkayım diyor.
Yuvarlan oğlum. Ablan gibi yap Bayram. Ablan gibi yap. Ablan gibi yap. Tamam. Şimdi yürü, yürü yavaş yavaş yürü Esra. Yavaş yavaş yürü. Yavaş yavaş yürü. Heh. Kalk ayağa. Yavaş yavaş yürü. Yürü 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 yürü.
Bayram cesaret alamadı.
Bayram.
Korktun mu?
Kalk ayağa oğlum. Kalk ayağa. Kalk ayağa.
İttirmeyelim, tamam sen kendin emekle. Hadi ablana git sen. İttirme diyor. Hadi emekle böyle ablan gibi.
Hadi ablan sana geliyor. Sen de ablana git hadi.
İttirmeyelim tamam. <laughs> Bayram oturuyor. <laughs> Hadi Bayram. Hadi halacığım ineceksin bak hadi. Hadi bir kertenkele gibi yap. Hadi halacığım.
Hadi kertenkele. Bak ablan ne yapıyor?
Şöyle şöyle bir şey var. Ablana ablana.
<laughs> Hiç şöyle şey.
Ayağa kalk.